Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni yılın ilk videosuyla işte karşınızdayım. Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyor olacağız. Yeni yıl dolayısıyla iki günlük bir gecikme yaşadık. Ancak şu andan itibaren yeniden salı günleri, salı akşamları videomuz yayında olacak. Bugün arkadaşlar konumuz e, dengesiz insanlar. Dengesiz insanlara karşı kendimizi nasıl koruruz ya da neden korumalıyız? Bunun üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi iki bin yirmi yılından itibaren arkadaşlar işte bu korona dönemiyle evlere kapatılma dönemlerimizle birlikte içimizdeki korkular, kaygılar tavan yapmaya başladı. Evlerde kapalı kaldığımız için sosyal medyanın ve Zoom gibi online görüşmelerin, toplantıların da e, hayatımıza dahil olmasıyla birçok meslek kendi mesleğini artık sosyal medya üzerinden ya da online olarak icra etmeye başladı. E, haliyle e, kişisel gelişim alanında da psikoloji alanında da pek çok biliyorsunuz sosyal medyada video paylaşılmaya başlandı ve aynı şekilde de devam ediyor. E, genel itibarıyla toplum sağlığına fayda sağlayabilecek bu videolarda arkadaşlar, bu paylaşımlarda, Reels'larda ya da yazılarda eğitim seviyesi, yani kişisel gelişim alanında ya da psikoloji alanında yeterli bilgiye sahip olmayan kişilerle yeterli, yeterli bilgiye ya da gelişmişlik seviyesine sahip olan kişilerin videoları, paylaşımları birbirine karışmaya başladı. Bu videoları izleyen büyük çoğunlukta artık bir süre sonra herkesin her dediğine inanır hale geldi. Bir yandan tabii ki o korona kaygısı, korkusu, ölüm korkusu, en ufak bir bilgi olumlu anlamda kendisine fayda edeceğini düşündüğü bilgiye, bilginin ardından hemen kişiler gitmeye başladı. Korona dönemi bitti ancak bilgi paylaşımı bitmedi. Bilgi paylaşımı katlanarak, artarak devam etti. Bu neye sebep oldu arkadaşlar? Kendini geliştirmek isteyen ancak bir uzmandan destek alacak maddi anlamda geliri yeterli olmayan kişilerin kendini geliştirebilme fırsatı bulmasına sebep oldu. Doğru bilgilerle, doğru kaynaklardan doğru bilgiler edinerek kendilerini geliştirebildi bir kısım. Fakat bir kısım insan da arkadaşlar izledikleri videolardan doğru bilgi almalarına rağmen tetiklenmeye başladılar. İşte bu tetiklenmeler kişilerde dengesiz tavırlara sebebiyet verdi. Neden? Çünkü büyük ihtimal e, tetiklenen kişiler arkadaşlar ruh sağlığı bozuk kişiler. Yeri gelmişken hemen ifade etmek istiyorum. Ruh sağlığı bozuk kişi dediğimiz zaman hemen aklımıza deli, kafayı oynatmış insanlar geliyor. Hayır arkadaşlar, ruh sağlığı bozuk kişiden kastımız aslında çocukluktan bugüne e, Gerekli ihtiyaçları, duygusal ihtiyaçları, fiziksel ihtiyaçları sağlıklı anlamda karşılanmamış ve haliyle kendi içerisindeki o yetersizlik, değersizlik, eksiklik duygusuyla baş etmeyi de öğrenememiş. Çünkü kendini güvende hissetmeyen, aileden yeterli sağlıklı sınırlarla yetişmemiş kişiler ne oluyor arkadaşlar? Yetişkin olduklarında işte bu çocukluktan gelen içlerindeki boşluk duygusunu bazı yanlış tavırlarla ya da yanlış baş etme yöntemleriyle e, düzeltmeye çalışıyorlar. O içerideki boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Ancak çok fazla tetiklendiklerinde bu sefer ne oluyor? Dengesiz tavırlar açığa çıkıyor. İşte karşılarında sağlıklı ruh sağlığı yerinde olan bir kişi olduğunda ne oluyor? En çok o dengesiz tavırlardan etkilenen kişi de bu oluyor. Hani hep bir söz vardır ya, psikologlar için söylenir ya da psikiyatristler için de olabilir. Ee, bize genelde ruh sağlığı bozuk olan hasta kişiler gelmez. Onların hasta ettiği kişiler gelir. Şunu da söylemek istiyorum. İçimizdeki boşluk, o içeride çocukluktan ihtiyaçlarımızın karşılanmaması belki ileride dengesiz tavırlar sergilememize sebep olur dedik ama sadece ihtiyaçların karşılanmaması değil arkadaşlar. Bazen de ihtiyaçların gereğinden fazla verilmesi, gereğinden fazla sevilme, gereğinden fazla korunma, kollanma da kişinin kişisel gelişimine, benlik algısının gelişimine, gelişimini sekteye uğratıyor. Bu videoda e, akıl sağlığı yerinde olmayan, az önce deli diye tabir ettiğimiz kişilerden ya da kişilik bozukluklarından bahsetmiyoruz, bahsetmiyor olacağız. Ancak e, kişilik bozukluğu gösterenlerin büyük çoğunluğunun da e, dengesiz tavırlar sergilediğini bilmemiz gerekir. Arada konu buraya kayabilir arkadaşlar. Kişilik bozukluğu olan kişilerin e, davranışlarından da bahsediyor olabilirim. Burada kendi ruh sağlığınızı korumak da e, sizin göreviniz. Çünkü ruh sağlığı bozuk olan bir kişi dengesiz tavır sergiler dedik. İşte o dengesiz tavır arkadaşlar ne yapar? Sizin bir süre sonra kendinizi sorgulamanıza sebep olur. Kendinizi suçlu hissetmenize sebep olur. Siz dersiniz ki ya ben acaba yanlış bir şey mi yaptım? Öyle yapmasaydım acaba böyle davranmazdı. Nerede yanlış yaptım? Ne yaptım da ben şimdi bana bu şekilde davrandı? Gibi sürekli kendinizi suçlarsınız. Aranızdaki o karşınızdaki kişiyle olan iletişimi yeniden düzeltmeye çalışırsınız. Buralarda ne kadar çok kendinizden taviz verirseniz, ödün verirseniz, e, haklı olduğunuz yerlerde bile sürekli karşı tarafı aman memnun edeyim diye davranırsanız arkadaşlar bir süre sonra kendi özünüzü inkar edeceğiniz için e, işte o ruhsal sıkıntıları yaşamaya bu sefer siz başlarsınız. Tükendiğinizi hissedersiniz. Uykularınız kaçar, iştahınız kapanır e, ya da gereğinden fazla tatlıya, abur cubura verirsiniz kendinize.
E, bu aşamaya gelmemek için karşınızdaki kişinin dengesiz tavır sergileyip sergilemediğine dikkat edin. Şimdi arkadaşlar kişilik bozukluğundan bahsetmeyeceğim ama en kolay dengesiz tavıra örnek verebileceğimiz kişiler narsistik kişiler. Ne yapar narsist, narsizm içeren e, bireyler? E, önce yeni tanıştığınız biri ise size böyle o yağdırırlar hediyeler, iltifatlar, güzel cümleler. Sizi çok sevdiğini, size çok değer verdiğini, arkadaş olarak da olabilir, işte ilişki bazında da olabilir. Sizin dünyadaki en güzel insan, en iyi insan, en başarılı insan, wow sen neymişsin, ne güzelsin diye size gelirler. Sizde ne olur? Şimdi hepimiz insanız değil mi? Hepimizin hoşuna gidiyor övgü almak, onay almak, kabul görmek, e, şefkat duygularının böyle kendi içimizde onarılması hepimizi mutlu eder. Hep hiç kimse ay ben iltifat almaktan hoşlanmıyorum demez. Ancak değersizlik duygunuz çok yüksekse arkadaşlar, işte dışarıdan gelen bu güzel cümleler ya da övgüler, hediyeler sizi inanılmaz derecede yükseltir. Kendinizi iyi hissedersiniz. Karşınızdaki kişi ay dersiniz ne kadar iyi, ne kadar çok seviyor beni ya da ne kadar güzel bir arkadaşlık, ne kadar hızlı ilerledi arkadaşlığımız. Ee, uzun zamandır işte görmediğim benim işte kardeşim, anne, aynı anneden doğmayan kardeşimsin dersiniz. Siz de değer verirsiniz. Eğer arkadaşlar sizin içinizde de değersizlik ta- duygusu varsa ya da onarılmaya ihtiyaç duyuyorsa e, çok fazla bağlanırsınız karşınızdaki kişiye ve eğer narsistik bir karakter varsa karşınızda arkadaşlar, o bir süre sonra sizi artık avucunun içine aldığını fark ettikten sonra sizi yargılamaya başlar, eleştirmeye başlar, hicvetmeye başlar, küçümsemeye başlar. Siz dersiniz ki anlayamaz ya bir anda ne oldu dersiniz, ya biz iyiydik hani beni çok seviyordu. Acaba dersiniz ya ben bir şeyi yanlış yaptım da ondan mı şimdi bana böyle söyledi? E o zaman oradaki eksiklerinizi sürekli gidermeye çalışırsınız. E, çok şimdi hiç kimse bizi çok seven bir insanın sevgisini durup dururken kaybetmek istemeyiz değil mi? Şimdi o da daha önce çok güzel davrandığı için bir anda tavır değiştiğinde biz hiç demeyiz ki ya bu karşımdakinin sağlığı yerinde mi acaba, niye böyle davranıyor demeyiz. Genelde kendimize hemen onarma yoluna gideriz. Eyvah deriz, ben yanlış bir şey yaptım. Hemen bu olayı kendi hatamı telafi etmem lazım. Çünkü iyi güzel giden bir arkadaşlığımız, bir ilişkimiz var. Niye bozulsun benim yüzümden duygusuna geliriz. İşte arkadaşlar burada e, ve bir süre sonra çok fazla alttan alırız. Çok fazla taviz veririz. Taviz verdikçe taviz taviz doğurur. Ne kadar çok verirsek o kadar az almaya başlarız. Şimdi aralarda o istediğimiz duyguyu verdiği için narsist, narsist kişi e, serpiştirdiği için işte o küçük pul tanelerinin peşinden koşmaya başlarız. Onları yeniden böyle gölete çevirmeye, kumsala dönüştürmeye çalışırız. Ancak arkadaşlar işte biz ne kadar çok çaba sarf edersek ve bir süre sonra bunun karşılığını alamadığımızda, alamayabiliriz sorun değil ama daha önceden çok alıyorduk ya, Şimdi çok alıp bir anda az almaya başladığımız zaman hani böyle attan inmiş eşeğe in, binmek gibi. Karşı tarafı çok algılayamazsak, eğer farkında değilsek oradaki dengesiz tavırdan kaynaklı olduğunu, onun içindeki aslında gerçek yetersizlikten, değersizlikten kaynaklı bu şekilde davrandığını, biz o zaman sürekli kendimizi sorgularız. Uğraşırız, uğraşırız. Elimizden geleni yaparız. Elimizden geleni yapıp geri alamadıkça işte o zaman arkadaşlar karalar bağlamaya başlarız. Buyurun işte ruh sağlığımız böyle böyle bizim de bozulmaya başlar. Hemen söylemek istiyorum diğer örneklerime geçmeden önce. Arkadaşlar, bu tarz tuzaklara düşmek istemiyorsanız, durup dururken başka insanların kendi içlerindeki arızalardan, sıkıntılardan kaynaklı sürekli kendinizi sorgulamak, hay Allah ya benim yüzümden mi böyle oldu, bak şimdi ne güzeldi her şey, bak telefonlarıma çıkmıyor, mesajlarıma cevap vermiyor, arkadaşlığımız bitti ya da işte eşim, sevgilim beni terk etti, çocuğum niye böyle davranıyor demem istemiyorsanız arkadaşlar, öncelikle kendi kişisel gelişiminize, ruh sağlığınıza da yatırım yapın. Yeri gelmişken söyleyeyim. Alabiliyorsanız uzmanlardan destek alın. E, alamıyorsanız dediğim gibi eğitimine güvendiğiniz, geçtiği eğitimlere, okuduğu okullara, aktardığı bilgilere güvendiğiniz, sağlıklı olduğuna inandığınız kişileri gerek YouTube'dan takip edin, gerek paylaşımlarını takip edin, gerek kitaplarını okuyun. Ancak herkesten hangi bilgiyi alırsanız alın, lütfen ama lütfen kendi akıl süzgecinizden geçirmeden her bilgiyi alıp hop onun bilgisi doğrudur, benim bilgim olsun demeyin. Sizin hayat kalitenizi arttırıyorsa karşınızdaki kişiden aldığınız bilgi, size fayda sağlayacaksa, sizdeki bir yanlışı bulmanızı fark ediyorsa, fark ettiriyorsa ve o yanlışınızı sizin lehinize e, döndürecek şekilde bilgiler veriyorsa bu kişileri dinleyin arkadaşlar. Her duyduğunuz bilgiye, her okuduğunuz e, kitaba hemen körü körüne inanmayın. Ve e, size en önemli tavsiyelerden biri, lütfen arkadaşlar mümkün olduğunca az televizyon izleyin, az haber izleyin özellikle. Haberlerde inanılmaz derecede bir algı operasyonu olduğunu düşünüyorum. Tamamen negatif, tamamen olumsuz, tamamen korku senaryoları. Evet doğru olabilir, evet yaşanıyor olabilir ama bu kadar çok e, korkutucu haber bilmemize gerek var mı? Hiç sanmıyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen şu dönemde en azından akıl sağlığınızı, ruh sağlığınızı korumak istiyorsanız haberlerden uzak durun. Olumsuz haberlerden birazcık çekin kendinizi. Şimdi gelelim dengesiz insanlara. Dengesiz insanlar başka nasıl davranır?
Örneğin e, içinde yetersizlik duygusu çok yoğun bir duygu, e, kişiden bahsedelim. E, siz de ona bir konuda bir yardıma ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle canı gönülden, aa işte sen istersen işte atıyorum maddi olarak ihtiyacı olduğunu düşünüyorsun. İstersen ben senin adına bu e, şey yapabilirim, hani sana destek olabilirim. Senin biraz e, maddi olarak sıkıntıda olduğunu düşünüyorum. Sana borç para verebilirim. Ben şu an elim rahat. İstersen senin adına ben ödeyeyim. Sen daha sonra bana ödersin. Burada sağlıklı bir birey nasıl davranır? Aa, teşekkür ederim, sağ ol. Hani fark edilmiş olur değil mi? Orada bir e, eksiği ya da sıkıntılı süreci karşısındaki kişi tarafından, arkadaşı, dostu, eşi tarafından fark edilmiş ve ona destek olmaya çalışıyor. Teşekkür eder. Aa, teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. Ama ruh sağlığı bozuksa, dengesiz biri ise rahatsızlık olur, rahatsız olur. Ne münasebet canım, ne alaka, ne demeye çalışıyorsun sen? Senin benden daha mı çok paran var? Sen benden daha mı iyi kazanıyorsun? Oo, ben seni elli kere cebimden çıkarırım gibi enteresan bir cümleyle karşınıza çıkabilir. Bunu bazen e, çok çocukken ben hatırlıyorum, böyle bazen e, şeylerde, üniversite, lise çağlarındayken yaşamıştım. Mesela otobüse biniyorum. Otobüste bana göre yaşlı, o zamanlar biz tabii kırk yaşındaki kişileri de yaşlı tabiri şey sanıyorduk küçükken. E, yer vermek istiyorum mesela. Otobüse kalktığımda ne alaka diyen bazı yetişkinler hatırlıyorum. Yani ben yer vermeme rağmen aynı şekilde ayakta yolculuğuna devam eden kişiler var. Çünkü neden? Kendisini o an eksik hissediyor. Belki yaşlandığını düşünüyor sırada. Benim ona yer vermem demek, bak ben senden gencim, ben daha e, sağlıklıyım. Sen sağlıksızsın, senin oturmaya ihtiyacın var, sen ayakta duramıyorsun dediğimi sanıyor. Halbuki öyle bir imada bulunmuyorum ya da öyle bir amaçla yapmıyorum. Yardım etmeye çalışıyorum ama yardımın bile karşı tarafın o içindeki yetersizlik duygusunu açığa çıkarıyor. Ters tepiyor. Şimdi o yüzden dışarıdan gelen, insanlardan gelen her tepkiyi de kişiselleştirmeyin. Ya ben şimdi niye bana öyle dedi ki şimdi? Ben yanlış bir üslup mu kullandım? Hiç gerek yok arkadaşlar. Bu sizle alakalı değil. Kişinin içindeki o yetersizliğin tetiklenmesiyle alakalı. Bir başka örnek. Bir ilişki yaşıyorsunuz ya da ilişkiye başladınız diyelim. Partneriniz zamanında anneden babadan sağlıklı bir şekilde sevgi duygusunu alamamış. O güvenli bağlanma hissiyatını yaşayamamış. Haliyle kaçıngan, dengesiz tavırlar sergiliyor. Nasıl? Mesela bir geliyor, sizi çok seviyormuş, ay ne kadar güzel bir ilişkiniz var diyorsunuz. Yan yana iken inanılmaz derecede yoğun duygular içindesiniz. Birbirinizi mutlu ediyorsunuz. Çok da güzel sohbetiniz böyle saatlerce akıyor gidiyor. Ee, işte ayrıldıktan sonra, herkes kendi evine gittikten sonra Hiç sizi bir daha uzunca bir süre aramaz sormaz oluyor ya da yolda gördüğünde bazen kafasını çevirdiğini görüyorsunuz. Bakın bu da dengesiz bir tavır. Burada e, evet kaçıngan bağlanmanın etkilerini de gö- gösteriyor olabilir bu kişi. Ya da bağlanmaktan korkan, ki aslında kaçıngan bağlanmanın altında hikaye de bu. E, bağlanmaktan korktuğu için, çünkü bağlanırsam, güvenirsem, daha önce anneyle babayla kurduğu ilişki bu şekilde, değer verirsem ortada kalırım. Bana e, ne zaman ne şekilde davranacağını bilmiyordum zamanında annemin babamın. Sen de bana aynısını yaparsın ve acı çekerim. Acı çekmemek için sana bağlanmamalıyım diye düşünerek mesafeli davranmaya başlar. Yani bir var bir yok karşınızda. E şimdi e, siz de kendinizden emin değilseniz, e, kendi içinizdeki sizin de işte sevilmeye çok aç hissediyorsanız kendinizi, oradan bir duygu almaya ihtiyaç duyuyorsanız ne oluyor o zaman? Onun peşinde koşuyorsunuz. Sürekli o sevgiyi, az önce o narsizm, narsistik kişide bahsettiğimiz gibi ondaki o sevgi pıtırcıklarının, sevgi kırıntılarının peşinden koşuyorsunuz. Aman diyorsunuz yeniden sevsin. Biraz daha ilgi davranayım, biraz daha iyi yap- davranmaya çalışayım, biraz daha çok arayayım, sorayım. Acaba ben aramadım diye mi aramadı? Ben geç cevap verdim diye mi benimle iletişimi kesti gibi her şeyi hemen kendinizden bilmeye başlıyorsunuz. Burada arkadaşlar öncelikle karşınızdaki kişinin dengesiz tavırlarını fark edin. Yani siz karşınızdaki kişiye kim, her kim olursa olsun, anneniz, babanız, eşiniz, dostunuz, akrabanız, siz hep aynı şekilde gidiyorsanız ama o size bir geliyor bir gelmiyor, bir bağırıyor çağırıyor, bir ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ee, bir gün en yakın dostunuz, ertesi gün düşmanınız gibi ya da aranızda hiçbir şey olmasa da bir anda araya mesafe giriyor. Telefonlarınıza çıkmaz hale geliyor, mesajlarınıza dönmez oluyor. İşte burada dengesiz bir karakterden, dengesiz bir kişilikten bahsediyoruz. Şimdi yanlış da anlaşılmasın, son verdiğim örnek hani bir anda telefonlarınıza çıkmıyor, cevap vermiyor mesajlarınıza dedim ama belki kişi kendi içinde bir ölüm, kalım, hastalık ya da sıkıntılı bir süreçten geçiyor da olabilir. Burada tabii ki sağlıklı bir iletişim kurun. Bir dakika ne oldu, hani neden yazmadın, neden cevap vermedin, sıkıntı mı var, yardımcı olabilir miyim sana gibi. Öncelikle bunları gözlemleyin. Burada dengesiz kişiden tavrımız, tavırdan kastımız arkadaşlar mütemadiyen benzer böyle bir öyle bir böyle şekilde davranan kişileri kastediyorum. Hepimizin dönem dönem e, dengesiz tavır sergileyebiliriz. O anki ruh halimiz, o anki yorgunluk durumumuz, fiziksel e, durumumuz ya hastalık, postalık, bunlar bizim de bazen dengesiz davranmamıza sebep olabilir. Burada sağlıklı bir dengesizlikten bahsetmiyorum. Mütemadiyen size kendinizi sorgulatan, suçlu hissettiren, e, aklınızla, e, aklınızı sorgulatan kişilerden bahsediyorum ya da sevginizi, ilişkinizi sorgulatan kişilerden bahsediyorum. Bu kişilerin yanında kalmaya devam ettikçe, onlarla iletişiminize aynı oranda devam etmeye çalıştıkça arkadaşlar Hem kendinizden vermeye çok başlarsınız, hem kendinizi tüketirsiniz, hem de ruh sağlığınız, psikolojiniz günden güne azalmaya başlar, kötüleşmeye başlar. Ki dengesiz insanlara karşı nasıl bir tavır takınmalıyız derseniz, öncelikle arkadaşlar onlardan gelen geri bildirimleri, sözcük olur, davranış olur, kişiselleştirmeyin, üstünüze alınmayın. Ha, işte ben böyle söyledim, bu yüzden bana böyle da. Ben o gün işte onun dediğini yapsaydım bana böyle küsmeyecekti. Şunu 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 yapsaydım bana bu şekilde davranmıyor olurdu. Onu, onu, onu geçin arkadaşlar. Onların tavrı onların kendi içindeki sıkıntıyla alakalı. Her tavırlarından nem kapmayın. Her cümlelerinden alınganlık yapmayın. Kişiselleştirmeyin. Eğer gerçekten haklı olduğunuza inanıyorsanız, gerçekten kötü niyetle karşı tarafa bir kötülük yapmadıysanız bundan kendinize pay biçmeyin. Benim yüzümden oldu duygusundan vazgeçin. Şimdi kötülük, kötü niyet dedik. Hemen yeri gelmişken buna da bir örnek verelim. E, hatırlarsınız daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Kötü insanlarla nasıl, nasıl baş etmeliyiz videomda. E, şimdi kötü insan, siz istediğiniz kadar ona iyi davranın. Şimdi o da belki size bir an geldi, işte iyi davrandı, iyilik yapmaya başladı. Siz de onun iyiliğinden pay biçerek diyorsunuz ben de iyi alayım, ben de hadi alttan alayım, merhamet edeyim. Gerek yok şimdi arada küslük olmasına, tartışma olmasına diyorsunuz. Ancak kötü insan fıtratında kötü. Çünkü ne dedik? Ne dedik? Dengesiz, ruh sağlığı bozuk. E, ruh sağlığı bozuksa o insanın ruh sağlığı, ruh e, durumu kötü olmaya müsait. O dünyaya kötülük yapmak üzere gelmiş. Siz ona iyilik yaparsınız, sanarsınız ki o da size iyilikle geri dönecek. O da hatasını anladı, geçmiş hatalarını. Aa işte tamam her şey eskisi gibi olacak. Hayır, sizin iyiliğiniz size kötülük olarak geri dönecektir. O yüzden bakın ne oldu? Yine bir karşınıza dengesiz tavır. Burada e, onların size kötülük yapması sizin onlara iyilik yapmanızla alakalı değil. İkinci önemli nokta arkadaşlar, bir kişiselleştirmeyin dedim. İkinci önemli nokta, sınır koyacaksınız. Ruh sağlığı bozuk kişilerle yakın iletişimde olmak zorunda değilsiniz. Her kim olursa olsun hayatınızda, herhangi sıfatla olursa olsun onlarla aranıza mesafe koymak zorundasınız. Kendinizi onlardan korumak zorundasınız. Ee, dengesiz tavırları size fiziksel, psikolojik şiddete varıyorsa, varacak konumdaysa burada elbette ki gerekli mercilerden destek alın. Kötü insanlarla nasıl baş etmeliyim videomda yanılmıyorsam hangi kurumlardan destek alabilirsiniz, bununla ilgili bir bilgi vermiştim. Bunun haricinde yapılması gereken şey sınır koymak arkadaşlar. Mesafe koymak. İletişim sıklığınızı azaltacaksınız. İletişim miktarınızı azaltacaksınız. Minimum, minimum seviyede aynı evde yaşadığınız biriyle de minimum seviyede en az sürede, en az e, miktarda iletişim kurmaya çalışın. Yani zaruri ihtiyaçlarınızı bir arada geçirmeye çalışın. Onun haricinde e, iletişimi azaltın arkadaşlar ve bu kişiden uzaklaşmak için kendinize çözüm yolları üretin.
Hiçbir şey çözümsüz değildir. Yeter ki isteyin. İlişki yaşadığınız kişide dengesiz tavırlar gözlemliyorsanız da, işte size bir canım cicim aşkım bir tanem sensiz yapamıyorum, ertesi gün e, hiçbir telefonunuzu, hiçbir e, iletişim kurmuyor sizinle, hiçbir telefonunuza, mesajlarınıza cevap vermiyor. E, burada da kendinize sorun, ben bu dengesiz ortamda ne arıyorum? Neyin eksikliğini, hangi duygumu gidermeye çalışıyorum? Bana bu duygumu dahi sağlıklı bir şekilde veremeyen kişinin yanında onunla ilişkide e, ne istiyorum? Neden kendime bu kötülüğü yapıyorum? Diyerek kendi içinizdeki o duygu açlığınızı e, kendinizle nasıl giderebilirsiniz? Öncelikle bunu e, algılamaya çalışın ve bunun üzerinde çalışın arkadaşlar. E, hiç kimse durup dururken, ortada hiçbir şey yokken bir öyle bir böyle davranan kişilerin kendi ruh sağlığını bozmasını e, hak etmiyor. Ama öncelikle bunu biz kendimize layık görmeyeceğiz. Yani karşımızda dengesiz biri var ve ben neden bu dengesiz insanla yaşıyorum? Yani o niye bana böyle davranıyor, işte neden şöyle davranıyor, neden bunu yaptın, niye böyle yapmadın? O değişmeyecek, onun karakteri o, o öyle biri. Önemli olan sen niye orada duruyorsun? Biz kendimizden pay biçeceğiz, kendimizi düzelteceğiz. Eyleme geçmekten ürken, kendini çaresiz hisseden kişilerin şeyi de şudur arkadaşlar, savunması da. İşte o benim sınavım, ben işte bununla yaşayacağım, bununla yaşamayı öğrenmeliyim. Ben işte tekamülüm öyle. Ya hayır, öyle bir şey yok. Siz ondan kurtarmayı öğrenmelisiniz kendinizi. Yanlış, toksik insanlardan kendinizi kurtarmayı öğrenmelisiniz. Onlardan daha güçlü olduğunuzu farkına varmanız gerekiyor. Öncelikle bunlar üzerinde eğer kendi başınıza devam edemiyorsanız, eğer kendi başınıza eyleme geçemiyorsanız lütfen arkadaşlar uzmanlardan destek almayı e, ihmal etmeyiniz. Kendinizi kurtarmak istediğiniz takdirde e, uygun ücretli psikologlar, psikiyatristler ya da devlet hastanelerinde de muhtemelen çalışan e, bu tarz uzmanlık yapan kişiler vardır. Bu konularda uzmanlık yapan. E, buralardan da destek alabilirsiniz. E, dengeli insanlarla birlikte dengeli bir hayat sürmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuştur. E, bugünlük benden bu kadar. Kanalımı takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve sevdiğiniz kişilerle paylaşmayı unutmayınız.